Selamlar. Bugün 4 ayrı kişinin siparişi vardı. Hadi gelin birlikte sipariş hazırlayalım. Öncelikle sarmamı yapıyorum. 3 kilo sarma siparişim vardı. Daha sonra kuru patlıcan dolması vardı. Onu da yaptım burada 1 kilo kadar. Ardından içli köftemi yapıyorum. İç harcını akşamdan yaptım. Güzel soğudu ve dinlendi. İçli köftem dillere destandır, meşhurdur. Burada hesap kitap işleri yapıp hayatı sorguladıktan sonra kaldığım yerden devam ediyorum. İstiridye tatlısına geçiyorum. Bu tatlıyı da denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Toplamda 1,5 kilo istiridye tatlısı çıktı bu tepsi ölçüsünde. Daha sonra poğaçaya geçiyorum. Milyonlarca izlenen poğaça tarifim sizlerle, deneyin. Ardından gül böreği yapıyorum peynirli olarak. Daha sonra tavuklu şehriye salatası yapıyorum. Nar ekşili sosumu ekliyorum ve tüm yorgunluğumu alan manzara karşınızda. Videomu beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın.